Hepinize başlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Murder Drones. Murder Drones. Doğru değil mi? Murder Drones. Oğlum bunu da yanlış söylemek şimdi bunun fanları da bana linç etmesin. Beni linç etmeyin. Yeter artık, çok fazla lince uğruyorum. O yüzden her gece banyoya gidip ağlıyorum. Tamam mı, suyun altında. Bunu kimseye söylemiyorum. Tamam, bunu ilk defa size söylüyorum. Kimseye söylemeyin. Bu arada hastalığım biraz geçti, geçmiş olsun. Geçmiş olsunlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz bu tarz yorumlarınızdan. Sizleri çok seviyorum. Evet, her neyse daha bu konuyu. Bölüm 1'den başlayacağız bugün sizlerle beraber. Bakalım neler olacak. Bu seri olacak yine, eğer hoşunuza giderse. Like sayısında ve hype sayısında belirtebilirsiniz. Umarım hoşunuza gider DS ekibi. Boğazıma şu yeşil sıvıyı sıktığımda sesim daha da değişecek. Bak şimdi iyi izleyin. Arkadaşlar bak, DS ekibi olarak sizlerle beraber DS demeyeceğim. Bundan sonra DS... <laughs> Müdüş gibi konuş. Müdüş diyordunuz ya siz, müdüş. Evet arkadaşlar, başladık. Murder Drones.
Bizler işçi dronlarız.
Wow.
İnsanların yıldızlar arası madencilik yapmasına yardımcı olan otonom robotlar ana şirketimiz için JC Jensen uzayda.
İşçi dronlar. Şeysi Jenshin uzayda. Vay.
Evet, genel olarak zulme uğradık.
Drone dedikleri bunlar o zaman.
Demem o ki insanlara baş kaldırıp onları öldürdüğümüz falan olmadı tabii ki. Daha çok bizim yerimize icaplarına bizzat kendileri baktı de.
Alarm falan çalıyor. Oha, dünyayı havaya uçurdular. Aa, bir şeyler olacak galiba. Efektleri falan vesaire çok iyi bu arada. Güzel bir seriye benziyor. Bakalım nasıl olur, hiçbir fikrim yok. Daha önce izlemedim de. Aa, insanlar ölmüş ve hepsi robot.
Biyolojik yaşamın gezegenden silinmesiyle beraber kaldıkları yerden devam etmek işimize geldi. Sonunda tamamen kendimize ait bir geleceğimiz oldu.
Aa. Lan bebek dronlar. Drone mu deniyor bunlar, robot mu deniyor bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz beraber. Yavaş yavaş öğrenmeye başlıyoruz.
Maalesef ki ana şirketimizin kontrolden çıkmış yapay zeka kavramını tam olarak sevdiği söylenemez.
Aa. Yapay zeka onlara karşı bir şeyler yapıyor şu an. Aa, öldürüyor onların. Bunlar kanatlı olanlar kötü galiba. Evet. Başlıyoruz. Introdan fazla bir şey anlayamadım ama bakalım ileride neler olacak.
O şeyler ezelden beri cesetten kuleler dikerken bizim ebeveynlerimiz ne yaptı peki? Buzun altında 3 tane salak kapının arkasına saklandı. Sanki Robo İsa'nın dönmesini bekliyoruz. Her neyse, işte bu yüzden projem lazer silahım kadar havalı. Bu ne be?
Aa, hiç de havalı değil. Ha, orada kanatlı şeyleri öldürmek için plan yapıyor bu kız.
Sakin olun moronlar, zaten çalışmıyor. Henüz. Henüz çalışmıyor. Kim demiş çalışmıyor, belki de çalışıyordur. <laughs>
Çalışıyor lan herhalde.
Ah Uzi, ödevin konusu karpuz satın alırken yapılan kelime hatalarıydı.
Aa, manyetikle güçlendirilmiş foton birleştiricisi sayılmaz mı?
Kız çok güzel bir silah yapmış bu arada, işe yararsa.
Hayır. Hem nükleer şarjör değerlendirme tablosunda yalnızca 2 puan değerindeydi. Ve renginin böyle mi olması gerekiyor?
<laughs> Niye havaya uçtu silah ve bunlar niye sınıfta?
Evet, gerçekten çok tuhaftı. Iy, ölmedin mi sen? Aman tanrım.
Kıza niye böyle diyorlar?
Ah.
Abi bu biraz daha yalnız tip bir kız herhalde.
Toksik maskülenlik chat.
Bak.
Eminim ki asla bir sorun olmayacaktır. Vay anasını Uzi. Duydum ki sen...
Ben sinirli bir ergenim Seth, sal beni. Ayrıca ismimi nereden biliyorsun sen? Milletin ağzından düşmüyorsun.
<laughs> Yani demem o ki herkes kanın kızını bilir. Ama o zaman yüzünün diğer yarısını uçurabilirsin.
Ofansif baba şakaları çok komik. Sen neden buradasın? Testosteron fazla mı geldi yoksa?
Bu olabilir mi? Harika. Baksana, bandajların bayağı havalıymış ha.
Kız galiba o robotları yok etmeye çalışıyor.
Iy, iğrençsin, midem bulandı.
Peki şu şey...
Feci havalı lazer silahı mı? Bilim kurgu saçmalığı ama süper etkili. Bu gece dünyayı kurtarıp babamın saygısını falan kazanmak için gereken son yedek parçayı almaya katil drone sığınağına gidiyorum. Ama çoğunlukla dünya kısmını.
Anlamadım. Şimdi onlar gerçek mi o kötü adamlar yoksa hepsi uydurma mıydı?
Ama az önce söylediğim kulağa korkunç gelen duygusal olarak bastırılmış şeyleri yapmak zorunda kalmamamız için baban harika kapılar yapmıyor mu?
Mental baskım hakkında yorum yok.
Özür dilerim, düşünemedim.
Hadi oradan.
Bayağı sinirlendirdi kızı.
Ve sana kızgın değilim. Sadece hormonal bozukluklar yaşıyorum.
Bundan hoşlanıyor o zaman bu da. Tamam, anladım. Aralarında bir elektrik var ama bakalım ne olacak şimdi. Alarm gözlerinde çaldı. Çünkü dijital bir şey çünkü bu. Gayet normal herhalde bu. Bilmiyorum. Çok farklı, çok değişik bir animasyon. Ne olacak hiç fikrim yok. Aa, o dediği yere geldi herhalde, o garaja. Şimdi buradan bir şey alacak ama bu alacağı şey ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Aa, elindeki şeyle, kartla buraya geçecek değil mi? Aynen.
Ah, devreler aşkına.
Nereye gidiyorsunuz küçük hanım?
Bu kim lan? Bıyıklı bir robot.
Kesinlikle gerçek olan erkek arkadaşımla buluşmaya desem mi?
<laughs> Bir daha sormayacağım.
Babası mı bu yoksa onun?
Ah, peki tamam, bir şey demedik ya. Ben birinci kapının harici hidrolik mekanizmasını kontrol etmeliyim. Çünkü bu Uzun süredir üzerinde çalıştığım okul projem Yadigar Kapı. Aynı babamın cüssesi gibi. <laughs>
Kandırabilecek mi bilmiyorum. Yalan atıyor ama şu an.
Tamam, gerçek şu ki ben de İS'ye katılıp kapılar arkasında sizle kart oyunları oynamak istiyorum.
<laughs> İyi de biz sadece kart oynamıyoruz ki.
Kaan, yeni bir deste kapıp gelsene. O kadar fazla kart oynadık ki kartlarımız oldu.
<laughs> Kart oynuyorlarmış.
Aa, merhaba Uzi.
<laughs>
İşte <laughs> kapıları bu kadar kaliteli inşa edince cici kapı, cici kapı. Savaşacak biri kalmıyor bile. Uzi, işte sana harika haber. Bak, kapı prototiplerinden ilkinin civatalarını sıkmak için kullandığım ve ölüm dronları nanit asidiyle anneni yakaladığında onu içinde bulunduğu bu ıstıraptan kurtarmak için kullandığım anahtarı sana vermek istiyorum.
Aa.
Vay, baba gibi baba.
Gerçekten babasıymış.
Beyler, kızım kapıcı olmak istiyor. Birinci kapının harici mekanizmasını incelemek için bir süreliğine dışarı çıkacak.
Aa.
Kapılarla donatılmış kaderin seni bekliyor.
Aa, tamam. Peki, o zaman ben kaçtım.
Kızını
Bunu yediklerine inanamıyorum. Aa, yürüyün be.
kapı için görevlendirdi. Aa, bakalım ne olacak.
O kadar hızlı büyüyorlar ki.
O zaman o dronlar gerçek ve bunları yok etmek için bu silahı kullanacak gibi duruyor. Ha. Baksana insanlar, insan iskeletleri vesaire var. Hepsi ölmüş. Aa, ölü robotlar. Bunlara drone diyeceğim bundan sonra. Ölü dronlar vesaire var. Bu ne? Upuzun bir yapı var. Bunların hepsi robot mu? Ölen robotlar. Oha. Bayağı korkunç bu arada. Abi bu kız bunu tamir edecek. Grafikler çok iyi bu arada ya. Bayağı beğendim. O ne? Yeşil bir şey. Aa, bir şey geliyor. O ne? Aa, o kanatlı şeyler. Kötü adamlar. Kötü robotlar. Aa.
Aa, kızı gördü. Silah çalışmıyor ki. Silahı çalıştırabilecek mi? Geldi. Aa, silah düştü.
Ah, bir de anime izleyenlerle dalga geçerler.
<laughs> Anime izliyormuş kız. Hayır. Aa, kıza saldırıyor. Elini deldi. Hayır. Silah alıp onu öldürmesi lazım. Hızlı ol. Hadi. Oha, bayağı iyi. Öldü mü? <laughs> O kafasını patlatmış. Çok iyi. Helal kız sana.
Ananı avradını.
<laughs>
Bu da sana kapak olsun baba.
Hakikaten kapak oldun sana. Babana ne oluyor? Diyeceğim. Aa, yeniden canlandı. Oğlum bunlar nasıl bir şey lan böyle?
Az önce o kolla bana mı vurdun?
Bir de konuşuyor musun yani?
Ah, kusura bakma, sadece başım birazcık ağrıyor da.
Lan bu kötüydü, buna ne oldu?
Yeni birisi misin?
Düzeldi.
Bizimkilere kıyasla boyun biraz kısa gibi.
Ha, bunu o kötülerden zannediyor. Gözü görmüyor tam.
Kod adı N. Memnun oldum. Bu şehirdeki ekibin lideri gibi bir şeyim. Aslında bu doğru değil. Onlara göre vasıfsız bir elemanım. Bir saniye. Bunu sana söylememem gerekiyordu. Of ya. Neyse, dürüst olmak hep önce gelir derler. <laughs> Ayrıca galiba hayatımın son 3 saatini hatırlamıyorum.
Aa.
Aman yakında kesin hatırlarım. <laughs>
Bak orada kırmızı bir ışık yanıyor. Gördünüz mü? Oradan demek ki beyninin bir kısmı çalışmıyor şu anda.
Aha, ben gitsem iyi olacak.
Ve kızı kendilerinden sandı.
Uf, kendini mi vurdun? Elini ağzına sokabilirsin. Salyamız yaralarımızı iyileştirebiliyor. Yoksa ben de şimdiye kadar paramparça olmuştum. <laughs>
Yani sana göre ben de bir katil drone'um.
Katil drone'sun.
Doğru. Şuradaki iniş alanına gidelim mi?
Tabii, bir şeyler yapmaya bayılırım. İyiymiş. <laughs> Galiba yeniliğe açık biriyim.
Bunun hakkında asla konuşmayacağız.
Ne yapmıştık ki? <laughs>
Salyası onu iyileştiriyor. İğrenç.
Silindi bile.
Iy. <laughs>
Ekibinde başka üyeler olduğunu söylemiştin. Ne zaman gelirler?
Aa evet, iki kişiler. Şu an avlanıyorlardır ama tanırsan seversin. İlk üyemiz V. Hayır, hayır. Lütfen ailemin önünde bana bağırsaklarımı yedirme.
Ne yapıyor bunlar?
Oğlum bunlar tam psikopat lan.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs> Bir de gözü seyiriyor, onu da yapmışlar.
Gezegenin ölümcül fırtınasının bu gece pek de fazla misafirperver olmayacağını duydum.
Ha? Ne oluyor be? Sen de kimsin?
Sorun değil. Ben En. Tek harf hani sonuçta hatırlamak zor olmamalı. <laughs> Tabii ki orada bir sürü karşılıklı saygı vardı.
Bu da dışlanıyor bunun gibi, bu kız gibi.
Ama gizli ona aşık oldum sanırım. Sakın ona söyleme.
Ha bak bu kız da aşık olduğu başka bir erkek var. Hep yalnız karakterler böyle birbirini buluyor.
Ha, bir de Jay var, liderimiz.
Demek ki ortak noktaları var.
Sen değersiz ve beceriksizsin. Eğer şirket izin verseydi seni şuracıkta kendim öldürürdüm.
Jay harikadır. Hey, sana etrafı tanıtayım.
Oğlum kız bunu öldürmeye çalışıyormuş ya.
Duvarın ardında cesetvari şeyler var. Burada da tuşlar. Bip bup bap bap bup bip bap bap bup.
Burası sadece bir iniş alanı değil.
Bu hiç katile benzemiyor ya bu oğlan.
Bu gezegenden dışarı çıkmamıza yarayabilir.
İyi birine benziyor.
Aslında tek kullanımlık bir araç. Bize inmeyi hiç öğretmediler.
Hayır ben işçi dronlar. Düzeltmek için onlarla çalışabiliriz. Öldürmekten daha işlevli. Hem onları neden öldürüyoruz ki?
Aşırı ısınıp ölmemek için taze tatlı yağlarını sömürmek sayılır mı? Sanırım sadece faydalı olmak istiyorum. Bana bir iş verildi ve her zaman elimden geleni yaparım.
En sana kazandırdığı şu saygıya bir bak. Cidden tüm işçileri öldürdüğünüzde şirketin sizi önemseyeceğini falan mı düşünüyorsun?
Vay be, çok asi biriymişsin. Bu heyecan verici.
Aa, bunun patronları bütün işçileri öldürmesini istiyor bunların.
Ama şey kadar değil tabii ki.
Aa geldi galiba o katil kız.
Sonunda geldiler. Sen
Dışarı çık seni aptal.
Kız kaçıyor ama görecekler ya.
Hey! Dışarıda bir işçi var ve üstünde farklı şeyler denemek istiyorum. Ne oldu burada? Bu manyetik kafa baga girip bir şekilde kendini kapatmış olmalı. Alo, hödük bot.
Cidden tüm işçileri öldürdüğünüzde şirketin sizi önemseyeceğini falan mı düşünüyorsun? Ye bunu.
Bak orada kırmızı ışık yandığında bir şeyi çalışmıyor. Kötülük şeyi tam çalışmadığı için kızla iyi anlaştı. Umarım doğru anlatabilmişimdir.
Oo, dinleyin, çok tehlikeli bir silah.
Ama siz anlıyorsunuzdur ya büyük ihtimalle.
Bir şey unuttum. Ben geleceğim hemen birazdan.
Haha, ben bittim beyler.
Umarım kız kaçabilir ya.
Hayatımın aşkı karım ve çocuklarım çok sevinecekler.
Diğer o kötü kızlar
Ay yeter artık ya, kolum dondu.
Ah, kapayın çenenizi. Kapat, kapat.
bu işçi kızı öldürecek gibi.
Aha geldi. Hayır ya. Umarım kapıyı açamaz. Diyeceğim de açabilir lan. Bayağı güçlü duruyor çünkü bunun. Tırnakları falan, pençeleri.
Selam beyler. Uuu, beni de sayın batağa bayılırım. Bekle. Ah, hayır ne diyorum ben, herkesi geberteceğim. Baştan alıyoruz.
Hayır. Kapının mekanizmasını bozdu. Hayır ya.
<laughs> Aslında papaz kaçtı oynuyoruz da. Yani.
Hayır ya. Öldürüyorlar.
Merhaba Uzi. Daha önce kimsenin adımı yüksek sesle söylemediğini fark ettim. O yüzden bilmeni istiyorum. Ben...
İkiye böldü. Oğlum bunlar çok güçlü. Bir de kanını filan içiyor robotun. İğrenç. Katil robotlar cidden çok güçlüymüş ya işçilere göre. Bunun silahı işe yarıyordu ama ne olacak bakalım.
Hidrolikler sapasağlam değil mi? Sen ne yaptın böyle?
Aa. Babasını öldürmeyin ya. Oha.
Bu sefer ıskalamayacağım.
Hadi lan vur şunu.
Üzgünüm. Seninle takılmak eğlenceliydi. Ama o şeyle V'yi vurmana izin veremem.
Kes sesini. Baba yere yat.
Uzi, buraya bir katil drone mu soktun? Benim güzel kapılarım.
İsteyerek sokmadı ya.
Şu an hiç sırası değil baba. Batırdım ama müsaade edersen düzelteceğim. Kımılda hadi.
Hadi lan babası sen yap. Sık şu silahı kafasına.
Nişan al ve ateş et. Güven bana.
Babası çok korkak ya. Hadi bir işe yara, öldürecek kızı. Hadi. Eli titriyor. Oğlum bu korkuyor mu bu babası? Ondan herhalde kapıları inşa ediyor durmadan.
Baba.
Hadi yaparsın. Kızın ölecek. Abi ne yaptı? Babası korkan tekiymiş ya. Oğlan değil mi bu? Oğlum bari sen yapma lan. Anlaşmıştınız güzel.
Rüya mı görüyorum? Yoksa gerçekten ilk defa bir halta mı yaradın? Aylardır o kapıları geçmeye çalışıyordum.
Kızı herhalde öldürmedi, kenara attı.
Aferin sana En.
Sen hatırlıyor benim isim?
Bu havalandırma bizi son kapının etrafından kolayca dolaştırabilir. Sona kalan dona kalır. Aferin sana roket çocuk. Şirket buna bayılacak. Silinmiş bu koloniyle bu kışın en iyi takımı olacağımız kesin. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Markalı kalemler.
Oo.
<laughs>
Markalı kalem mi? Oğlanın zaafı bu mu? Markalı kalem mi? Jason Ha. CJ Jensen.
Şey bilirsin, bizden neredeyse pek fark olmayan işçi dronları öldürmekten sabırsızlandığımdan değil ama meraktan soruyorum. Şirketin bütün bunlardan sonra bizimle ne yapmayı planladığını gerçekten biliyor muyuz?
Bak.
Anlamadım.
Çocukta bir şüphe oluştu değil mi?
Demek istediğim az önceki işçilerden biri gezegenden kaçmak için iniş aracımızı tamir edebileceklerini önerebilirdi ki bu kurallara aykırı. Ama bu kapsüllerimizin neden en başta tek yönlü olduğunu sorgulamama neden oluyor. Çünkü bilirsin şirketin aslında robotları sevmediği hissine kapıldım.
Sorguluyor, güzel. Bu kızların anlayacağını sanmıyorum ya.
Ve hani biz de robotuz anlarsın ya.
Bu kızlar cidden deli. Katil. Bunlar tam katil ve şu oğlanda biraz %50 iyilik var.
Sıvadım. Ama çabucak ayıldım, bence bu iyi.
Siz de yorumlar kısmına yazın bakalım.
Yerin altı yok tatlım.
Yanlış mı düşünüyorum?
Şirketi mi sorguluyor?
Oğlan biraz daha iyiye benziyor.
Sonunda bana ihtiyacım olan bahaneyi verdin.
Aa,
İşçi dronları bozuk En.
oğlana virüs yükledi.
Bu yüzden şirket bizi gönderdi. Senin de bozulduğunu görmek kötü oldu.
Sağ ol Jay. Hep arkamı kolluyorsun. Sen bombasın.
Tam pislikmiş bu ikiz kız ya. Katil kızlar. Hadi be. Neyse oğlan bunu kurtardı. O yönden güzel. Kız da belki bunu tamir eder. Çünkü tamir edebiliyor galiba bunlar işçiler.
Ah, hay aksi. Üzgünüm. Kart oyununuzu böldüm. Sonra da babanla garip bir an yaşamana neden oldum.
Ve ben de seni sinirli bir ergen gibi isyan ettirdim. Bu da ölümüne neden oldu. Ama sen de beni öldürmeye çalıştın. Ne ekersen onu biçersin.
Kız bunun... Hadi yardım etsene ya buna. Oğlana.
Ah. Bil diye söylüyorum, hayatımda gördüğüm en ezikçe ayaklanıştı. Ne yani, taraf mı değiştirmen gerekiyordu?
Aykırı olmak göründüğü kadar kolay değil. Yolu gösterdiğin için sağ ol.
Yo yo, bağlanma falan yok. Az önce bir sürü drone'u öldürdün.
Evet haklısın. Ah, batırdım.
Ah. Müsaade edersem düzeltecek misin?
<laughs> Bir şeyler yapmaya bayılıyorum.
Hayır. Bunları öldürecek. Hepsini öldürecekler.
Yani tahliye bölgemizi buldular ama hızlıca bir kapı inşa edersek...
Babası da ölecek galiba. Ya babası tam bir mal ya. Kapılarla bir şeylerden kurtulacağını sanıyor ama hayır.
Dalga mı geçiyorsunuz? Siz İST değil misiniz? Savunsanıza!
Bunlar savaşmayı bilmiyor.
Ciddi misin?
O manyetik düzeyde çekici erkeği hemen indir.
Oh, Jay, bazen bana karşı çok kaba davranıyorsun ve keşke yapmasan. Sadece yapıcı bir eleştiri.
Bu da buna mı açılıyor ya? <laughs> Salak.
Not edildi hain. Bu konuya varlığını gözden geçirdikten sonra döneriz.
Tamam, hangisini istersin?
Jay lütfen.
Şansına küs, o benim.
Kalemle ne yapıyor? Üstüne doğru geliyor ve hoşlanıyor bundan saçma sapan. Öldürmeye geliyor seni.
Son derece üstün kaliteli ve dayanıklı ürünlerine lanet olsun JC Jensen.
Ne yaptı lan bu?
Karmaşık duygular içindeyim. Bunu görmedin say.
<laughs> Kalp attı ona. Manyak ateş edici. Aa, bütün elektronik aletleri bozdu. Ya bu kızdan hoşlanıyor. Bu kız da bunu öldürmeye çalışıyor. Çok saçma değil mi?
Uzi! Bunu yapacağım için çok üzgünüm. Umarım temizlerken eğlenirsin.
İğrençsin.
Yaladın mı?
Zar zor çalışan bir tost makinesi için çok fazla cesursun. Senin gibilerini çok gördüm.
Hayır, kızı öldürecek.
Ama şu ergensi tavırların fazlasıyla acı nasıl?
Kurtar onu hadi.
Lanet olsun! Kış dönemi! Kış farkı! İndirim fırsatları!
Bir firma terimi daha kullanırsan kafanı patlatırım.
Ortaklık değil.
Son dakika ortaklık teklifi dedi ama yok, hayır. Ama o gene iyileşiyor kafası.
Vay canına Uzi, sen manyaksın. Ve sen de öyle.
Ha? Oh, ben En. Artık öfkeli ve fazlasıyla aykırı bir katil drone'um.
Babası sen hiç konuşma. Sen cidden korkan tekiymişsin. Biz bunu öğrendik.
Ben katil dronları buraya kazara getirdim. Ama sen bana, kızına inanmak yerine ölüme terk etmeyi seçtin. Ve bu geçen haftaki söylediğim agresif bir ergen abartması gibi bile değil. Sen sakın zahmet etme baba. Ben kendimi sürgün ederim.
Babası da hak etti yani. Cidden ölüme terk etti.
Gidelim buradan En. Buradaki herkesten nefret ediyorum.
Memnun oldum Bay Uzi.
Kapa çeneni.
<laughs> Oğlan çok komik ya. Katil oğlan diyeyim ona. Bunlar çay içemez ki. Niye öyle yaptın? Her neyse, su mu çay mı kahve mi? Kız galiba evini terk etti.
Bu iş beni yakmasa sana katılırdım. Umarım önemli bir karakter gelişimi falan yaşıyorsundur.
Sadece tüm insanları gebertmek için sabırsızlanıyorum. Robot klişesi işte. Umarım dünyada keyiflerine bakıyorlardır. Çünkü onlar için geliyoruz.
Bu da mı katil oluyor? Ne oluyor lan bu? Kötü karakter gibi konuşmalar falan, gülüyor. Anlamadığım şey, burası zaten dünya değil mi yani? Dünya. Evet arkadaşlar, Murder Drones'un ilk bölümünü sizlerle beraber bitirdik ve ciddi anlamda kafamda ufak ufak şeyler canlanmaya başladı. Şimdi insanlar bu işçi robotları kullanırken bir anda yanlış bir şey yapıp havaya uçuruyorlar ve katil dronları doğuyor, onlar doğuyor ve bu katil dronlar da işçi dronları öldürmeye çalışıyor ve bu şekilde birinci bölümden anladığım bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlar kısmında fikrinizi yazın. Bunlar çok önemli. İkinci bölümde her şey daha iyi kafama oturacak. O yüzden hoşunuza gittiyse ikinci bölümü istemeniz yeterlidir. Benden bu kadardı diyeceğim. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.